Evet değerli arkadaşlar, hepinize selamlar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Sesim de iyi geliyordur herhalde. Bir Boca Raton sabahından tekrar merhabalar sizlere. Miami, Florida, Boca Raton. Marketten şöyle bir sigara aldım geldim benzinlikten. Şöyle ben mentollü sigarayı seviyorum. Patlatmalı daha iyiydi de. Sabah kalktık. Mazda'nın direkt özelliklerini daha bahsedemedim. Mazda'mızın içindeyiz. Şöyle güzel bir tutacağı falan var. Şura kırılıyor. Çocuk koltuğumuz var. Akümüz şuraları çabuk kavruyor. Bilginiz olsun. Bu araçta premium bir araba gibi. Şurada saklama gözü falan var. Bozukluklar. Dün havuza falan gittim. Birkaç gündür, son bir haftadır sizlere bilgi veremiyorum. Onları vereyim biraz. Madem öyle. Şu kapıyı kapatsanız bile şu ışık açık kalıyor. Bu da arabanızın aküsünü falan bitmesine sebep oluyor. Elektrik aksamına. Buralardan aracınızı mutlaka kilitlemeniz gerekiyor. Kilitlemeden araba kapanmıyor. Ben de genelde kilitlemiyorum bazen arabayı. İnip geldiğimde. Şöyle şöyle malzemeler aldım. 3-4 tane. Arabayı kaldırdım. Aracımız bu. Çift egzoz. Bazen diğer egzozu burada da oluyor. Diğer modelleri de değişik oluyor. Sport paketi falan oluyor. Mazda 6. Bu arabaya da bir şey taktım beyler. Şöyle size göstereyim. Çekme demiri taktım şuraya. Bununla çekici işleri yapacağım. Karavan şeylerini falan çekeceğim. Şu arabamızı geri kapatalım. Şu camı ben sökmüştüm, kırmıştım. Bazıları sunrooflu modelleri var. Şurada bak, koltuğun sadece bir tanesi böyle. Bazı Mazda 6'larda bu otomatik vites. Büyük ihtimalle 5 vites. Bu aracımızın şanzımanı birazcık sorunlu. Şanzıman ısındığı zaman kendi şeyini ayarlayamıyor. Nerede duracağını, hangi viteste duracağını, ne zaman atacağını ayarlayamıyor. Sürekli galiba 5. viteste duruyor. 1. 2. vitesleri de kaldırıyor, hemen geri 5. vitese atıyor. Genelde de biz 5. viteste gidiyoruz ama iyi. Araca kendini topluyor, mopluyor. Bu da biraz arabanın çok yakmasına falan sebebiyet veriyor. Bagajımız inanılmaz geniş. Hakikaten dayanıklı bir arabaymış. Burada en önemli şeylerden bir tanesi arabayı vadeli almak. Parayı vermeden alabilmeniz ürünü. Vadeli aldığınızda da vade farkı koyacaktır. Bir yayın gitti, kusura bakmayın. Amerika Birleşik Devletleri'nin en çok göç alan eyaleti burası.
Bu eyaleti. Özellikle vergiden dolayı vesaireden dolayı. Bir çakmak olsaydı sigaramızı da yakardık da herhalde vardı arabada. Gene bir bakarız. Şöyle ben size bir Mercedes minibüs göstereceğim. Karavan tarzı, şey tarzı. Şöyle uzun, şasisi uzun, güzel bir minibüs. Truck diye geçiyor burada. Merhaba. Friger diye de adı geçiyor burada ama Mercedes Sprinter bu araba. Genelde ben kilitlemiyorum. Burada şu sarı yerler, bunların hepsi bir insana, bir daireye ait ama şu sarı yerler onun misafirine ait. Bakın FedEx kamyonu. FedEx demişken bu araç da geçmişte FedEx'e ait bir arabaydı. Dizel bir motora sahip. Motoru çok iyi ama motorunun önünde bir şey var. O iyi değil. Çocuklar herhalde buraya bir şeyler yapmışlar. Motorunun önünde şey var. Gaz, benzini koklama, benzini çekme şeyi var. Bu turbolularda oluyor. Arabamız da iyi. Yalnız zaten ben bunu karavan yapmak için, bu benim hayatımdaki ilk karavanım olacak. Karavan yapmak için, karavan şeklinde kullanmak için, eyalet gezilerinde veya da ya motor yaptıracağım ya da yaptırmayacağım ya da bunu kiraya vereceğim, o gelir parayla devam edeceğim biraz. Böyle şeyler düşünüyorum. İçi de gayet güzel. Şimdilik size şöyle içini göstereyim. Bakın ne kadar güzel ve hoş. Selamlar Özbekistan'a da. Teşekkürler. Semerkant, Taşkent. Çok önemli, çok güzel bir yer. Bakın şöyle bir yer. Arkalarında böyle bir şey var. Önü böyle. Adamlar özellikle şunu hayret etmiştim. Kağıt tutacakları bile var. Şöyle içine kağıdı koyabiliyorsunuz. Torpidolarımız falan var ama kırık. Dokunsanız bile iniyor. Sorun yok. Ya yaptırılır ya da bir daha hiç açılmaz. Çünkü tutmuyor bu bunu. Şuradaki bir şeyle tutturuyorlar herhalde. Şöyle kapımız büyük. Bu 2002 model. Böyle güzel bir araba. Şöyle yanına asistanı oturtuyor. Bakın ne kadar güzel bir koltuğu var. Hiç de kimseyi rahatsız etmiyor. Gayet güzel düşünülmüş. Şurada da hani yaslanabiliyor ya da ayakta durabiliyor gibi. Ekstra böyle şeyler yapılmış. Arabanın içi gayet güzel, iyi. Otomatik değil bu kapı. Ama olsun, iş görüyor, yeter. Bir tane de yedek şeyim şuradan tutacağımız var. Dedim ya FedEx arabası bu diye. Bunlarda genelde böyle şeyler oluyor. Şuradan ışığımız yanıyor. Bakın ışıklarımız yandı.
Ben Türkiye'liyim dostum. Türkiye'den geldim. Benim nereli olduğum önemli değil. İnsanın nereli olduğunu önemsemiyoruz biz. İnsan insan olsun, önemli olan o. Herkes olabilir. Saygı, sevgi. Yaradılanı sevdim, yaradandan ötürü demiş Yunus Emre. Bakın şöyle dolap, buzdolabı yeri var. Üzerini falan kapatabilirsiniz. Şöyle normal küçük bir yatağımız var. Şimdilik yatmak için uygun yatak. Ayağına da işte yedek bir tane tekerimiz var. Aracımız böyle. Şu kapısı benim çok hoşuma gitmişti. Kapı böyle arkadaşlar. Direkt FedEx'çilerin kapısı gibi mesela, bakın hiç şey yapmıyorsunuz. YouTube ve ben. Abone olsan da hoş, olmasan da hoş kardeşim. Şurada galiba bir saklama gözü gibi bir şey. Çünkü açılıyor. Bir tane kasket vardı. Şöyle gayet uzun. Kimisi bunun daha yarısı kadar, yani şuraya kadar bir araba var. Kimisinde şuraya kadar yarısı kadar. Bunun yarısı kadar diyeyim. Şöyle bir araba var. Onu bile şey yapıyor. Kanderles. Selamlar kardeşim sana da. Şöyle buyurun. Şöyle ürünler aldım kendime bayağı. Çok ucuz geldi bana. Halattır, iptir, sıkacaktır vesairedir. Bayağı uygun ürünler. Bir 5-6 tane ürün gönderdim Türkiye'ye. Gönderim ücreti olarak da bir 200-250 dolar bir benden para çıktı. İnşallah arkadaşlar onu orada değerlendirir. Burada da yer kaplayacaktır. Burada da satardım ama gene de bir göndereyim deneme amaçlı. Bakalım motor ne olacak. Hep izliyoruz. Hala motorumuz kiraya verilmedi. Kartal Göz senin iletin çekilmiş. Onu da göremedim kardeşim. Bu 1000 watt'a kadar enerji sağlıyor. Arabanızın aküsüne veya da aküye bağlayıp akünün elektriğini çeviriyor. İnvertör. Önemli bir invertör. Biz de eve gidelim, bir çay içelim. Sprinter. Şurada da klima yeri var. Arabanın klima yeri. Şuraya motosiklet falan ya da bir şeyler koyabilirim. Benim bir motosikletim var. İnşallah o sığar. Bisiklet falan tamam da motosiklet de şuraya şöyle bir şeyle, bir kaldıraç demirle şöyle çıkarabilirsem arkasına koyacağım. Eğer koyarsam çok iyi olur diye düşünüyorum. Geçenlerde bir hesap kitap yapmıştık. Hesaba kitaba bir şeyleri katmamıştım. Aklıma gelmişti. Onu da şimdi geri unuttum. Tekrardan onu da hesaplayacağız inşallah. İşlerimiz yoğun, güzel. Şu ayı atlatmaya çalışıyoruz. Haziran ayı da bitti diyelim. Biter bitmez Türkiye'deki o arsa maliyeti hakkında biraz konuşacağız.
<coughs> Şöyle güzel onun şarj aletleri var. Rudi'nin. Şöyle bir tane çekme demiri var. Ve çekici halatı var. Bunu geri iade edebilir. Bir sigara keyfi, çay keyfi, kahvaltı keyfi hep beraber de yapabilirdik. Hem sigara içip hem konuşabilirdik ama pek müsait olmayabilirim. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bana şimdilik müsaade verin. 10 dakikada olsa sizle bir görüşebildik, buluşabildik. İnanın vaktim yok. Vaktim olsa daha neler yaptığımı, o çekme demirini nasıl taktığımı, başıma neler geldi. Ondan sonra gidip de hani bir tane daha ürün aldık, büyük bir ürün aldım, onu geri iade ettim. Ne kadar iade etmek ne kadar kolay. Aleykümselam kardeşim. Valla bir kişi de 10 kişi de hiç önemli değil. 100 kişi de önemli değil. Biz binlerce kişi varmış gibi konuşuyoruz. Öyle devam ediyoruz. Arkadaşım New Jersey'li arkadaşım bana küllük hediye etti. Şu Mazda'nın bakımlarını yapmam lazım. O fren bakımlarını falan yapmam lazım. Mazda'nın. Nasip kısmet olursa onu yapacağım. Karavanın içini düzelteceğim. Normal bir karavan haline getireceğim. İnvertörü yerleştireceğim. Ona klima alacağım. Nasip kısmet bir bakalım dostlar. Ne olacak? Gelişmeler nasıl başlayacak? Roblox. Nerelerden izliyorsunuz beni? Neler yapıyorsunuz? Sizler de biraz anlatın. Onları yapmıyor. Karavanı belki kiraya veririm. Eğer burada yaşayan varsa, ben Amerika'dayım. O Sakarya'ya selamlar. Sakarya'yı biliyorum. Oraların yakınlarında yaşadım. Kocaeli'de falan. Kocaeli'de, Gölcük'te. Güzel oralar. Havaları güzel. Coğrafyası güzel. Doğası güzel. Çok Karadeniz dostlarımız var, arkadaşlarımız var. Genelde oraya göç etmişler. Hani burada yaşayan varsa, ihtiyacı olan varsa bir karavan bile, benim karavanım gibi bir karavan bile, hatta daha kötüsü onunla arabayı çalıştırıp gidemiyorsun veya da arabayı çalıştırıp arabanın klimasını açamıyorsun veya da arabanın bir şeylerinden yararlanamıyorsun. Arabanın elektriğini alamıyorsun, motorunu alamıyorsun, motor göçünü alamıyorsun. Evet, doğrudur.
Yalnız bizim bu Mercedes Sprinter'ın da kliması çalışmıyor. Arızalı. Mercedes Sprinter'ın arkasında da çekme demirleri olanını gördüm. Var iyi bir şeyleri. Bir römorkunuz varsa çekebilirsiniz. Burada bunlar çok önemli. Bence çok önemli. Değer veriyorlar. Çok küçük küçük DeWalt şarj aletleri aldım. Kablolarını aldım. Teşekkürler beğeni için, izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için. Çayım da geldi sağ olsun. İyi bir şöyle bir yerden eğer ben Miami ve bu bölgeleri fazla sevmiyorum. Sevemedim bir türlü. Hoşuma gitmedi. Ama gerçekten Tampa benim çok hoşuma gitmişti. Çok güzeldi oralar. Bilmiyorum insanların halinden mi? Aleykümselam Eren'cim. Buradaki Eren mi acaba? Arkadaşlar ben kapatayım. Duyuyorsunuz çocuk şeyleri falan çalıyor. Müsaadenizle bu yayınımız biraz kısa olsun. Ama sizlerle uzun uzun güzel güzel sohbetler edeceğiz. Güzel güzel devam edeceğiz. Kendimi unutturmayayım hem. Sizi de unutmadığımı bilin diye size bir canlı yayın açtım. Konuşuruz yine, olur mu? Hoşça kalın.